Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akşam rutinimi yapacağım. Daha doğrusu saat 9 ama boş ver. Boş verin arkadaşlar. Bugün arkadaşlar cuma. Cuma olduğu için şimdi ödevimi yapacağım. Çünkü yarın kursum var ve yarın onu yapmak, bir bilseniz, gerçekten çok zor. Onun için şimdi birkaç sayfa ödevimi yapacağım. Bayağı çok ödevim var hatta. Ben videoyu başlatmadan önce tam bir sayfa yaptım. Göstereyim. Şu iki sayfayı yaptım. Ben biliyorsunuz 4. sınıfım. Şimdi burada 7. etkinliği yapacağız. Arkadaşlar son bir sayfam kaldı. Bir sayfa yapacağım. Yarın şu kadar sayfa yaparsam, son o gün bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar yaparsam olur. Bence olur yani. Bugün bu iki sayfayı bitireceğim. Son sayfadayız. Evet arkadaşlar, ödevim bitti. Şimdi gelelim. Oje süreceğiz arkadaşlar. Ozer mi dedim? Oje süreceğiz arkadaşlar. Neden söyleyeyim? Nedenini bilmiyorum ya. Sürmek istiyorum sadece. Böyle bir ojem var arkadaşlar. Şöyle. Pixel'in yazıyor. Sonra Garbini Max Brush Lips Olis yazıyor. Lips Olis. Tam kaç numarası olduğunu yazmıyor. Gerçekten söylerdim ama yazmıyor. Şöyle göstereyim. Bakıyorum da. Ama adı yazıyor. Mix Brush Nail Polish yazıyor. Neyse şöyle göstereyim. Dur netlesin. Şöyle. Şurayı da netlese. Okuyayım ben buraları. Pix Company Gıdaoğlu Kozmetik Santek. Ay ne yazıyorsun ya? Burada hiçbir şey yazmıyor. Üstünde 10 yazıyor. Belki 10 numara olduğu için 10 numara 5 yıldız. Ama bunu açamayacağım. Gidip babama açtıracağım. Bekleyin. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, farklı bir karar aldım. Banyoya gireceğim. Banyoya girdikten sonra ojeyi süreceğim. Bay bay. Banyoya gelip geliyorum. Seviyorum. Goodbye. Evet arkadaşlar, banyomu yaptım tam olarak. Ve son olarak Çabuk. Son olarak abi gözümde o kadar gözüm şey olmuş ki. Bakalım. Neyse arkadaşlar. Ben yaptım. Saçımı da açacağım. İlk saçımı toplayıp arkadaşlar şey yapacağım. Hani halime baksanız. Hala şundayım. Şey yapacağım. Üstümü giyeceğim işte. Üstümü giyeceğim. Sonra şey yapacağım arkadaşlar. Saçımızı birlikte kurutacağız üstümüzü giydikten sonra. Üstümü giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, üstümü falan giydim. Şimdi tokam nerede? Saçımı açıyorum ve bu arada arkadaşlar 9 yaşındayım normalde ama yarın 10'uma gireceğim. Çok heyecanlıyım çünkü yarın benim doğum günüm. Onu da belki doğum günüm kutlama şey falan gelmez diye düşünüyorum ama sinemaya gideceğim. Hatta kardeş takımı 2.
Kulaklarını sildin mi?
Sildim. Oğlum ben yapayım. Ben arkası zaten kurudu arkadaşlar. Baksanız çok ıslak değil de yani yapabilirim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunu biz aldık, tamam mı? Aldık, bitti ve tekrar yaptık. Nasıl mı yaptık? Arkadaşlar söyleyeyim, bunu içine şey kattık. Mesela su, tamam mı? Bir de saç kremi koyduk ve bayağı iyi oldu. Yani yapmak isteyenlere tavsiye edebilirim. Tarağım da şu arkadaşlar. Şöyle. Tarağım da şöyle. Saç kurutmaya geldik. Niye bu buraya geçmiş orada? Tam içinde mi? Saçımı düzelttiğime göre şimdi kurutma makinesine başlıyoruz.
Nasıl yani? Nasıl başlatılıyordu ya? Baba bu nasıl çalışıyordu? Baba bu nasıl çalışıyordu?
Getir. Ha, getirme.
Arkasında şöyle topluyoruz. Ve parlayan benim sadece. Böyle sürüyoruz. Düşmüyor.
Sonunda oje. Bayağıdır sürmüyorum arkadaşlar. Onun için bugün süresim çok geldi. Ve muhtemelen ben bunu pazar günü çıkaracağım. Ve çok kötü sürdüğüm söylenemez. Yani çok güzel sürdüğüm ya söylenir ya söylenmez. Anladınız mı beni? Çünkü ben de çok kötü sürüyorum. Bakın. Güzel aslında ya. Ama ben oje sürmekten bayağı bir nefret ediyorum. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, çok kötü bir olay yaşandı. Şimdi bir tane erkek var, bir tane kız var. Aslında güzelmiş ya, bu rengi sevdim. Aman seyirci halim hiç yok. Gözüm daldı ya. Arkadaşlar galiba ben burada videoyu kapatmak hiç istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok emekler harcıyorum. Burada resmen size kalbimi döküyorum. Lütfen. Görüşürüz.